Bismillahirrahmanirrahim ve bihi esta'in. Muzari fiil konusuna devam edeceğim. Muzari fiilde çekim. Malumunuz mazi fiildeki çekimi söyledim. Mazi fiildeki çekimi işledim. Burada e, mazi fiilde müzekker, e, tabi mu, e, muzari fiilde de geçmiş zaman, geniş zaman müennes, müzekker, müennes diye ayrım var. Ve mütekellim, yani müşterek öyle diyelim. Ee, yani hem müennesi hem müzekkeri ben derken bu şekilde diyor. Şimdi ya'lemu, bunun mazisi alime. Alime fiilidir. Alime. Şöyle alime fiilidir. Bildi. Ya'lemu bilir. Şimdi alime hangi forma çevrilmiş ki muzari olmuş? Bir kere başına y harfi gelmiş. Y. Y muzaride olan, muzarinin başında olan meşhur dört harften biridir. Başka hangileri var? Zaten burada göreceğiz. Bakın E var. El hemze var. T harfi var muzarinin başında. Y var. Bir de nun var şurada. Odur. Ya nun, ya E hemze, ya T ya da Y harfi olacak bir fiile muzari diyebilmemiz için. Ve bu muzari fiil, yani bu genelde Arapçada fiiller üç harften oluşur. Dolayısıyla orada başında Y ayrıca görürseniz anlayın ki bu muzari harftir. Tabi istisnaları yok mu? Var. Yani başında Y var. Üç tane harfi daha var ama buna rağmen muzari olmayabilir. Var. Böyle kelime de olabilir. Ama genelde kuralımız şu: Y, T, Nun olunca bir de hemze, fethalı hemze. Bu muzari fiildir. Şimdi mazi fiilin çekimini yapacağım. Sonra muzariye geçelim. Alime, muzaride ikilde alima, sadece elif ziyade oluyor. Sadece elif. Burada bir elif fazlalığı var. Alimu, burada ise vav ve elif fazlalığı var. Alime, alima, alimu. Alimet, şu müenneste bir tane T fazlalığı var. Alimet. Alimeta, T ve bir tane elif fazlalığı var.
Alimne. Burada nun fazla, meftuh bir nun fazlalığı. Alimne. Alimte artık buna göre buna göre şu e, müennes gayb cem' çoğul müennes gayb e, alim kelimesi artık hepsinde uygulanıyor. Alimte, alimtuma, alimtum gibi. Alimte'de bir t ziyadesi var. İşte alim e, tuma e, tuma ziyadesi var. Alimtum tum ziyadesi var gibi. Alimti, alimtuma, alimtunna, alimtu, alimna. Bu da alimnadır. Şimdi muzari'de ne oluyor? Muzari'de ya'lemu, normalde eğer mazi gibi yapsam ya'lema diyeceğim ama mazide e, olan ziyadelik e, muzari'de bir nun fazlasıyla var ve kesralı bir nun. İkildi. Ya'lemu, ya'lemani. Bakın. Normalde mazide alimu ama muzari'de ya'lemu değil. Ya'lemune. Yine nun var. Ta'lemu mazisi alimet idi. Burada ise T başa geliyor. Yani müenneslik T'si olan sonda alimet, sonda bir T var ya müenneslik T'si mazideki. Burada T baştadır. Ta'lemu. Ta'lemani yine ta'lema değil, ta'lemani. Ya'lemne burada müenneslik T'si gidiyor. Çünkü artık onun müenneslik alameti nundur. Nun var. Burada T yapmaya gerek yok. Böyle aklınızda kalsın. Ya'lemne, ta'lemne demeyin. Çünkü zaten müenneslik alameti nun var. E, alimne'deki de nundu. E, bir daha T yapmaya gerek yok. Y'dir. Ta'lemu burada ente'deki T başa gelmiş. Normalde alim T derdik. T başa geliyor. Ta'lemu. Ta'lemani, ta'lemune şuya çok benziyor. Ya'lemu, ya'lemani, ya'lemune, ta'lemu, ta'lemani, ta'lemu. Bir bir aynı. Birisi ya birisi T. Ta'lemine bu sefer ta'lemune'nin yerlisi. Zaten ondan hemen sonra geliyor. O şekil aklınızda kalsın. Ta'lemune bunun yerlisi gelirse enti. Yani enti'deki kesra bu vavu da ye haline çeviriyor. Öyle diye aklınızda e, nakşedin. Ta'lemune bu vav çoğul erkek sigasıdır. Onun işaretidir vav. Burada ise yani kadınlarınki enti kesralı olduğu için kesrayı e, ta'lemi, bir de o vav'u da ye düşünün. Çünkü vav önceki kesradan etkilenerek ye haline dönüşüyor. Ta'lemine. Yani bunu ben zihinde kalıcı olsun diye böyle bağlantılar kuruyorum. Ta'lemune'den sonra ta'lemine. Yani ey kadın sen bilirsin. Muhatap. Ta'lemani yine ta'lemani ile aynıdır. E, ta'lemne. Ta'lemne. Bakın bu ya'lemne, bu ta'lemne. İşte bakın neden bu ta'lemne olmadığı ortaya çıktı. Eğer ta'lemne olursa ikisi aynı olur. İşte ilk, e, gayipler mi konuşmuş kadınlardan? Yoksa muhatap kadınlar mı bilmiş? Yani bilmek fiilidir. Hangisi bilmiş belli olmaz o zaman.
Dolayısıyla e, ta'lemne muhatap için, ya'lemne gayb için çoğul kadın sigasıdır. A'lemu ama alimtu idi. Tu lafzı burada vardı e, sigada, mazide. E buna hiç alakası yok. Yani sadece başa e gelmiş. En, enenin e'si. O şekilde aklınıza e, yerleştirin. Enenin, ene ben demektir. Enenin e'si gelmiş. A'lemu. Ben bilirim. Nahnu'nun da nesi? Nahnu nedir? Nahnu yani biz demek. Nahnu, nahnu'nun da nunu gelmiş, na'lemu olmuş. Bu da bu şekilde aklınızda kalsın. Şimdi tekrar edelim. Ya'lemu, ya'lemani, ya'lemune. Bilir, bilirler, bilirler. Bu iki, bu üçü. Yani bu daha çok. Üç ve daha fazla. Ta'lemu, ta'lemani, ya'lemne. O kadın bilir, o ikisi bilir, onlar bilir kadınlar. Ta'lemu, ta'lemani, ta'lemune. Sen bilirsin. Siz bilirsiniz, sizler bilirsiniz. Ta'lemine, ta'lemani, ta'lemne. Sen bilirsin ey kadın. İkiniz bilirsiniz kadınlar. Ta'lemne, sizler bilirsiniz ey kadınlar. A'lemu, ben bilirim. Na'lemu, biz biliriz. Na'lemu, biz biliriz. Alıştırmalara geçelim. Alıştırma huve ya'lemu. Evet, bu alıştırma aynısıdır. Bu sefer e, zamirlerle beraber okuyacağız. Huve, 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 huma, hum, hiye, huma, hunne, ente, entuma, entum, enti, entuma, entunne, ene, nahnu. Bu da nahnu. İkili de nahnu, bu nahnu. Şimdi e, fiil ile beraber okuyacağız. Huve ya'lemu, huma ya'lemani, hum ya'lemune, hiye ta'lemu, huma ta'lemani, hunne ya'lemne. Ente ta'lemu, entuma ta'lemani, entum ta'lemune, enti ta'lemine, entuma ta'lem. Bakın enti ta'lemine. Ne kadar sigası birbirine uyur. Entuma ta'lemani, entumne ta'lemne, ene a'lemu, nahnu na'lemu, nahnu na'lemu. Bir parçamız var. Parçayı okuyalım yüksek sesle. Halid yaktub. Halid yazıyor. Halid ve Salih yektubani. Halid ve Salih yazıyor. Yektubani. Halid ve Salih ve Mahmud üçü yektubune. Zeynep tektubu. Bakın tektubu. Zeynep ve Meryem tektubani. İkisi yazıyor. Zeynep ve Meryem ve Hadice yektubne. Tektubne değil. Tektubne siz yazıyorsunuz kadınlar muhataba. Yektubne. Ya Halid ente. Bakın muhataba geldi. Ente tektubu. Sen yazıyorsun. Ya Halid ve Salih entuma tektubani. Ya Halid ve Salih ve Mahmud entum tektubune. Siz yazıyorsunuz. Ya Zeynep enti tektubine. Enti tektubin. Ya Zeynep ve Meryem entuma tektubani. Ya Zeynep ve Meryem ve Haticetu entum entunne tektubne. Ana aktub. Ana ve Tahir nektub. Ana ve Tahir ve Ali nektub. Güzel bir çalışmaydı.
Şimdi burada gelelim. Tahir bir kişidir. Yektubu dersi. Yektubu yazımda çirkin. Yektubu dersi. Halid yine yektubu. Yektubu e, risaleten. Bir e, mektup yazıyor. Halid ve Salihun yektubani. Erkek olduğu için yektuba yektubani. Diğerlerini yazmayacağım. Hızlı bitsin diye öyle söyleyeceğim. Ee, Zeynep tatbuğu. Bakın tatbuğu, yetbuğu değil. Pişiriyor. Et-ta'ame. Ta'am kelimesi. Et-ta'ame yemeği pişiriyor. Ta'amen desem ta'amen bir yemeği pişiriyor. Ta'amen. Ta'amen bir yemeği pişiriyor. Et-ta'ame desem yemeği pişiriyor. Ee, Zeynep ve Meryem e, ders. Dersi ne yapacaklar? Yazacaklar. Yek tektubani. Evet, tektubani olacak. O ikisi gayip sigadır. Tektubani. Tektubu, tektubani, yektub da vardı ya. Evet, hunne hunne taam olduğu için pişirecek. Hunne onlar e, yetbuhne. Yetbuhne, tetbuhu, yetbuhne oluyor. Pişirirler taamı kadınlar için. Ente e, nedir? Etani. El etani dişi eşek e, demektir. Eta, etanun, el etane. Dişi eşeğe bindin. E, ente e, terkebu. Ente terkebu. E, el etane dişi eşeğe bindin. E, entuma e, tektubani. Tektubani ed-derse. Evet. O da tamam. Hum onlar yektubune. Yok. Medreseti yazhabune. Gidiyorlar. Hum, hum yazhabune ilel medrese. Enti tatbuhu et-ta'ame. Sen yemeği pişiriyorsun. Entuma tatbukhani yok en ila suqi entuma tezhabu tezhabani siz gidiyorsunuz ikiniz. Entuma tezhabani ila suq hunne yeşraban hunne yeşrebne yeşrebne e, içiyorlar. Hunne yeşrebne eşyaya çay içiyorlar. Ana e, halib süttür. Eşrebu içiyorum. E, el halibe. Nahnu biz fil hadika. Bahçede ne yapacağız? Bahçede e, hmm, nahnu Nezhebu. Yok, e, bahçe bahçede oynuyoruz. Ha. Nel'abu. Nahnu nel'abu nel'abu oynuyoruz fil hadikati. Biz nahnu e, buyutina evle, evlerimize gidiyoruz. Nahnu nezhebu nezhebu e, hepsi damayla bitiyor. Nezhebu, ya'lemu, ta'lemu, tatbuhu hepsi e, damayla bitiyor. Nahnu nezhebu e, ila buyutina. Onu yazayım. Nez nezhebu. Nahnu nezhebu gidiyoruz ila buyutina evlerimize. Etan dişi eşek, himar erkek eşek. Bu iki farkı görelim. Etanun himar. Beyt evdir, buyut evler. Çok. Dersi burada tamamlayalım. Sonraki derste inşallah görüşmek üzere.